Sport Sekans kanalına hoş geldiniz. Bu akşam yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Bordo Mavili takımla ilgili üç gelişmeyi sizlere kısaca aktarmak istiyorum. İlk gelişmemiz Enis Destan. Trabzonspor yönetimi son haftalarda e, sırtına geçirdiği formayla başarılı işlere imza atan ve sözleşmesi iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda sona erecek olan yirmi bir yaşındaki e, forvetin mukavelesini iki bin yirmi sekize kadar uzattı. Yani Enis Destan'la dört artı bir yıllığına yeni bir mukavele yaptı Trabzonspor. Tabii ki resmi olarak KAP'a henüz bir bildirim yok. Ancak bu sezon için üç milyon T L e, yıllık ücret alan Enis'in e, maaşının da on beş milyon T L civarına çıkarıldığını söyleyebiliriz. Tabii ki KAP açıklaması sonrası bunu daha net olarak göreceğiz. Trabzonspor'la şu ana kadar yirmi üç maça çıkmış, yedi gol atıp üç asist yapmış olan Enis Destan, özellikle Paul Onuachu'nun Nijerya milli takımı ile Afrika Kupası'na gitmesinden sonra forma direkt oynamaya başlayan, forma şansı bulan ve bunu çok, bu şansı çok iyi değerlendiren bir futbolcu. Trabzonspor için hayırlı olsun. Enis Destan hem Trabzonspor için önemli bir isim hem de Türk futbolu için önemli bir isim. A milli futbol takımımızdaki forvet eksikliğini göz önüne aldığımızda Enis'in Enis'e hem Türk futbolunun hem Trabzonspor'un ihtiyacı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hayırlı olsun diyelim Enis Destan Trabzonspor mukavelesine. İkinci gelişme için transfer tabii ki transfer dönemi devam ediyor. Transfer döneminin içerisindeyiz. Her kulüpte olduğu gibi Bordo Mavili taraftarlar da e, takviye bekliyor. Başkan Ertuğrul Doğan A-Spor'da çıktığı canlı yayında bir sağ bek, iki orta saha, bir de forvet için girişimlerde bulunuyoruz. Bu transferleri gerçekleştirmek istiyoruz demişti. Artık tüm gözler e, forvet ve orta saha e, takviyesine çevrilmiş durumda. Somut gelişmeler yaşanıyor bu konuyla ilgili. Raf, e, forvet için son günlerde dillendirilen, artık iyice e, ayyuka çıkan Rafa Mir isminden bahsetmek istiyorum. E, İspanya basını Sevilla'nın yirmi altı yaşındaki forvet için Trabzonspor'un devreye girdiğini, sezon sonuna kadar e, kiralamak e, kiralık altı milyon euroluk da satın alma opsiyonuyla teklif sunduğunu öne süren bir habere imza attı. Rafa Mir Sevilla'ya on altı milyon euroya gelmiş olan, e, zamanda bonservisi son derece pahalı olan, e, yaşı da yirmi altı olduğu için e, uzun süre forma giyebilecek, değerini bulduğunda satılabilecek bir futbolcu Trabzonspor için. bir doksan bir boyundaki futbolcunun e, futbolcu için e, hatta e, Rafa Mir'in Trabzonspor'a gelmeyi kabul ettiği, Sevilla ile Bordo Mavili kulüp yönetiminin ise görüşmelerine devam ettiği, artık bu işin mutlu sona yakın olduğunu iddia ediyor İspanya basını. Ve bu gelişmeleri tabii ki ta-, e, takip edeceğiz.
Üçüncü isim ise yine Başkan Ertuğrul Doğan'ın açıklamasına uygun bir futbolcu. Orta saha için ya Batista Mendy ya da Hamsik tarzı bir futbolcu alacağız. Örnek teşkil eden iki yolumuz var önümüzde demişti Başkan Ertuğrul Doğan. Bu Hamsik değil ama daha çok Batista Mendy tarzı bir futbolcuya kanca attığını e, kanca attığı ortaya çıktı Trabzonspor'un. Kim bu isim? Aslında yine burada Batista Mendy'nin yolundan gidiyor Trabzonspor yönetimi. Yine hatırlayalım, e, Batista Mendy sezon başında Fransa ikinci Liginde Angers'tan alınmıştı. E, gelir gelmez de sırtına e, formayı geçirmiş. Hatta Trabzonspor'un bu sezonki en e, yerinde tam on ikiden vuran e, bir transfer olarak öne çıkmıştı. Her maçta forma giyiyor Batista Mendy. Ön libero olmasına rağmen Abdullah Avcı'nın stoperde de e, görev verdiği genç futbolcu Trabzonspor için gerçekten e, tam isabet bir isim olduğunu kısa zam- e, zamanda gösterdi. Yine aynı yöntemi seçiyor. Trabzonspor yönetimi yine Fransa ikinci Ligi'nden e, bu kez Ajaccio'nun e, orta, orta saha futbolcusu e, Tim Folcarelli ile ilgileniyor. Bununla ilgili şöyle bir detay verelim. Aslında Ajaccio'nun e, sportif direktörü Cavalli de yaptığı açıklamada evet e, Folcarelli için birçok teklif alıyoruz. Kapımızı çok çalan var. Türkiye'de de teklifler alıyoruz diyerek aslında Trabzonspor'un e, res, e, teklifini dolaylı olarak kabul etmiş oldu. E, dediğimiz gibi ya Hamsik ya da Mendy tarzına uygun bir futbolcudan bahsediyoruz. E, orta sahada forma giymesine rağmen stoperde de ön libero'da da görev yapabilmesi önemli. Sadece yirmi dört yaşında genç bir futbolcu. altı Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz Fransa doğumlu. Dediğimiz gibi orta saha, ön libero ve stoper bölgelerinde başarıyla e, mücadele edebiliyor. bir seksen yedi boyunda sağ ayağını kullanıyor. E, yirmi dört yaşında olduğunu söyledik. Kulübüyle de sözleşmesi iki bin yirmi altıda sona erecek e, Folcarelli'nin. Trabzonspor'un e, bu futbolcu için son derece istekli olduğu e, öne, öne sürülüyor. Yönetimin e, Folcarelli'yi alarak aslında Batista Mendy'nin yanına bir Fransız daha getirerek e, bu bölgeyi sağlama almaya çalıştığını görebiliriz. Ajaccio ile yirmi iki maça çıkıp iki gol altmış dört de asisti var. Daha önceki takımı Auxerre ile kırk iki maçta iki gol üç asist üretmiş e, Folcarelli. Yine Batista Mendy gibi gelir gelmez takıma sağlaya, e, takıma ayak uydurabilecek, kalitesini gösterebilecek ve uzun yıllar forma giyebilecek, ileride de değerini bulduğunda sattırabilecek bir isim. Trabzonspor'un transfer politikasına uygun bir isim. Dediğimiz gibi Batista Mendy yolunda ilerliyor Bordo Maviler. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen e, Sport Sekans'a e, üye olun. E, videomuzu beğenin ve yorumlarınızı yazın. Çünkü bu yorumlar gerçekten bizim için çok önemli. Bize yol gösterme anlamında. Ya da Trabzonspor'a gelmesini istediğiniz e, futbolcuları yazabilirsiniz. Ya da takımdan ayrılmasını istediğiniz futbolcuları yazabilirsiniz. Bunları tek tek cevaplamaya çalışacağız. Lütfen kanalımıza abone olun. Bizleri takip etmeye devam edin. Allah'a emanet olun.